İnsan-ı kamil Hazreti Muhammed'dir ama onun tarihi şahsiyeti değil, Adem balçık halindeyken peygamber olan Muhammed, yani hakikati Muhammediye'dir.
İşte hakikati Muhammediye o şey yani bir aynı şeyin paranın bir yüzü Allah, bir yüzü o haşa. Resul Muhammed haşa.
İnsan-ı kamil varlığın ve hilkatin, yani yaratılışın gayesidir. Zira ilahi irade ancak onun aracılığıyla gerçekleşir. Eğer insan-ı kamil olmasa Allah bilinemezdi. İnsan-ı kamil maddi manevi bütün kemal mertebelerini kapsar. Onun kalbi arşa, benliği kürsüye, makamı sidre-i müntehaya, aklı kalem-i alaya, nefsi levh-i mahfuza, tabiatı anasır-ı erbaya bağlantılıdır.
Görüyor musun? Hiçbir şey kalmadı. <laughs> Tamam mı? Evet, devam et.
İnsan-ı kamil alemde daima vardır, birden fazla olmaz. İnsan-ı kamil için mülkte, melekutta ve ceberrutta hiçbir şey gizli değildir. O eşyayı ve eşyanın hikmetini olduğu gibi bilir. Bu hakikat her devirde değişen isim ve suretlerde peygamber veya veli olarak ortaya çıkar.
Evet. Her devirde ortaya çıkıyor. Yani siz bakmayın. O reenkarnasyon denen şey yani. Şimdi bak mesela Fethullah Hoca'nın ifadeleri, aklınıza insan değil miyiz ki sorusu gelebilir diyor. Fakat potansiyel insan olma başka, kişinin bütün istidat ve kabiliyetleriyle Allah'a kurbet kesbedip insanı kamil ufkuna ulaşması daha başkadır. İnsanı kamil ufkuna kişi ulaşabiliyormuş. İnsanı kamil ne olduğunu gördünüz değil mi? Peki bu da söylüyor şimdi asıl burada da bir şey daha diyor. Ha, yine kalbin zümrüt tepelerinde şöyle diyor. İnsanı kamil denince ilk akla gelen hakikati Muhammediye'dir. Öz kendileri. Şimdi gelelim ayeti kerimeye. Şimdi burada diyor ki Allahü Teala Kul ya ehlel kitap, yani Ali İmran 64. ayet-i kerimesini okuyoruz. De ki ey ehli kitap, teale bila kelimetin sevain beynena ve beynekum. Sizinle bizim aramızda ortak olan bir kelimeye gelen. Ortak olduğunu gördünüz işte, la ilahe illallah. Bakın onlar da o İsa ile ilgili inançlarını gördük. La ilahe illallah İsa Resulullah diyorlar mı? La ilahe illallah Muhammed Resulullah dediğimiz gibi diyorlar mı?
Bak diyorlar. Okuduk orada. Diyorlar. Yani bugünkü Papa'nın kitabında bu var. Ama öyle bir İsa tanımlıyorlar ki arkasından Tanrı oluyor. Bizimkiler de La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyorlar ama öyle bir Muhammed tanımlıyorlar ki Tanrı oluyor o Muhammed. Aslında Muhammed'i Tanrı yapmak kimsenin umurunda değil. Onun yerine kendileri geçecek de onun için öyle yapıyorlar. Kilise de onun için şey yapar, İsa'yı tanrılaştırır. O İsa tanrılaştırılmadan kilisenin kendini tanrılaştırması imkansızdır. Yani bunlar son derece önemli meselelerdir. Bunlar üzerinde uzun uzun durmak gerekir. Evet. Ellâ na'bude illallah, Allah'tan başkasına kulluk etmeyelim. Kulluk ne demek? Kayıtsız şartsız boyun eğmek demektir. Şimdi Allahü Teala'nın ayetine mi bu insanlar birinci derecede önem verirler, yoksa hocalarının sözüne mi? Hangisine? Biz bunu hepimiz biliyoruz. Ayeti okuyorsunuz. Yok diyor, ben bir hocama sorayım. Allah Allah, bu ne demek yani? Hocan tasdik ederse ayet uygun değil. O zaman sen hocanı önemsiyorsun, ayeti değil. Öyle değil mi? Ve la yettehize ba'duna ba'dan erbaben min dunillah. Allah ile bizim aramızda birimiz diğerini Rabler edinmesin. Bak diyor ki Resulullah'la ilgili Rab isminin en üst seviyede tecelli ettiği kişi diyor. Ne fark eder yani, ha İsa Rab demiş, ha sen Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme demişsin. Evet, ibadet kayıtsız şartsız boyun eğmek dedik. Yani şu dediyse tamam doğrudur. Halbuki bir insanın kayıtsız şartsız boyun eğdiği sadece Allahü Teala'dır. Resulullah'ta kayıt ve şart vardır. Allah'ın kelamı olarak gelir bize anlatırsa bu Allah'ın sözü olduğu için, Allah'ın Resulü olduğu için, kendi sözü olmadığı için kayıtsız şartsız uyarız. Ama kendi sözü olursa, Kur'an'dan kendi çıkarımları olursa yanlış çıkarım yapabilir. Yanlış çıkarım yaptığı zaman bizim ona itaat etme görevimiz yok. Ondan dolayı Allahü Teala Mümtehine suresinin son ayetinde 66. sure 66 değil 61 değil mi?
Evet. Evet. Bu 550. sayfada bak diyor ki Allahü Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ya eyyühen nebi, Rasul olarak değil, Nebi olarak söylüyor burada. Nebi, Rasul dediği zaman Allah'ın ayetini tebliğ ederken Rasuldür. Uygularken Nebi olarak uygular. Hata edebilir uygulamada çünkü. İzâ câekel mu'minâtu yubâyi'nek. Mümin kadınlar sana beyat etmek için gelirlerse, yani senin emrine girmek üzere gelirlerse, hangi şartla? Alâ ellâ yüşrikne billâhi şeyen. Allah'a hiçbir şey ortak koşmamaları, ve lâ yesrikne hırsızlık etmeleri, ve lâ yeznîne zina etmeleri, ve lâ yaktulne evlâdehunne kendi çocuklarını öldürmemeleri, ve lâ yetîne bi bühtâni yefterînehu beyne eydîhinne ve arculihinne, yani başkasından kazandıkları bir çocuğun bir başkasına ait olduğunu söyleyerek iftira etmemeleri. Ondan sonra ve lâ ya'sîneke fî ma'ruf. Maruf olan hiçbir şeyde sana isyan etmemeleri. Maruf ne? Kur'an ve sünnete uygun. Yani bir şey yaptığın zaman sana sorma hakları var. Ya Resulallah, bu Allah'ın emri mi? Yoksa sizin yorumunuz mu? Benim yorumum dediği zaman bu yanlıştır. Bak şöyle şöyle deme hakları var. Çünkü Tanrı değil, insan. Allah'tan bize naklettiği bir konuda bizim isyan etmeye hakkımız yok. Mesela şeyde 33. surenin bakayım kaçıncı ayeti açın. Evet. Bak 33. surenin 36. ayeti. Orada diyor ki: Ve mâ kâne li mu'minin ve lâ mu'minetin izâ qadallâhu ve rasûluhu emran en yekûne lehumul khiyaratu min emrihim. Bir mümin erkek ve bir mümin kadının Allah ve Resulü, bu elçi, Resul geçiyor, orada Nebi geçmişti. Allah ve Resulü bir konuda karar verdiği zaman tercih hakkı yoktur. Resul. Çünkü Allah ve Resul, çünkü Resul Allah'ın kararını Resul bize bildiriyor. Ne ilave yapabilir ne de çıkarma yapabilir. Ama ayeti kerimeyi yorumladığı zaman hata yapabildiği için Nebi sıfatıyla ve la yasineke fi maruf diyor. Maruf bir konuda sana isyan etmesinler. Ne oluyor? Bu onun insan olduğunu gösteriyor. Şimdi bu yapıdaki kişiler mesela Hristiyanlar İsa'nın bizim gibi insan olduğunu kabul etmez. Ha şunu söyle, %100 insandır derken yani yarı insan yarı tanrı. Çünkü tanrılıkla Allah'a karşı, insanlıkla bize karşı. Şimdi bizimkiler de öyle yaparlar. İşte Muhammedun beşerun la kel beşeri neydi? Huve yakutun beynel haceri miydi? Öyle bir şeydi. Evet. Muhammed beşerdir ama diğer beşerler gibi değil. O taşlar arasındaki yakut gibidir. Yani öyle her taş gibi değil. Yani ben de sizin gibi diyor ayet-i kerime ama yok bizim gibi değil. Sen bakma Allah'ın öyle dediğine diyorlar.
Evet.